Okula nasıl yalan yere ambulans çağırttırdığımı anlatacağım. Kedi ısırıkları şaka mı? Hepiniz çocukluğunuzdan itibaren iki sıranın arasında böyle ellerinizi koyup ileri geri doğru böyle sallanmışsınızdır. Ben de aynı hareketi lisede yaparken bacaklarımı çok yukarı doğru attım. Karşımda da sınıf arkadaşım Umut duruyordu ve benim bacağımdan tuttu. Bırak dedim bırakmadı, bırak dedim bırakmadı. Ben en son bacağımı çekerken kalçamın üstünde şak diye yere düştüm. O an aşırı utandım ve yerimden kalkamadım. Bu yüzden de galiba kalçam kırıldı dedim. Ben böyle söyleyince tüm sınıf bir galeyana geldi. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken müdür yardımcısını çağırdılar. Neyse kadın geldi, benim gerçekten de kalkamadığımı ve çok acı çektiğimi falan gördü. Tabii ben taklit yapıyorum o esnada. Hemen gitti ambulansı aradı. Hayır, kadına bir şeyim olmadığını söylemem gerekiyor. Farkındayım ama utancımdan o anda onu bile yapamıyorum. Neyse ambulans geldi. Beni bir arkadaşımla beraber bir ambulansa bindirdiler. Hayır, yanıma bir hoca vermeleri gerekirken arkadaşım ne mana onu anlamadım. Neyse biz ambulansla giderken müdür yardımcısı sen git annemi ara. Anneme demiş ki kızınız ters takla attı demiş. Annem de zannetmiş ki ben merdivenlerden yuvarlandım, benim boyum boyum gitti. Neyse bizi hastaneye götürdüler. Sonra annem geldi ama kadını görmeniz lazım. Kadının bildiğimiz eli ayağı titriyor. Neyse sonra beni röntgene aldılar falan. Benim ciddi ciddi kalçam ezilmiş ama o anın uyuşukluğundan ben gerçekten de bir acı çektiğimi algılamamışım bile. Yanlış hatırlamıyorsam bana bir hafta kadar rapor ve sonrasında 2 hafta boyunca kullanmam için de bir kalça yastığı vermişti. Benim için inanılmaz keyifli bir haftaydı. Çünkü tüm arkadaşlarımı ve ailemi gerçekten de hizmetimde bir hafta boyunca kullandım. Bu olay tabii ki de bugün yaşansa asla ve asla ambulansa bu şekilde oyalamazdım ama zaten gerçekten de bir problemim var. Bu olayın en baş kısmının numara olduğunu ne ailem ne de arkadaşlarım bilmiyorlardı ve şu anda bu videoyla öğrenecekler. Bu arada Temmuz'un 10'unda tatilden döndükten sonra size ufacık bir hediyem olacak. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım gününüz harika geçer. Kocaman öptüm. Bay bay.